Şunu hiç içinde hissettin mi? Hani bir şeyler değişsin artık e, ama canım hiç yanmasın. Ya da belki büyümek istiyorum evet ama o kırılma anları olmasa. İşte bugün elimizdeki metin tam da bu e, bu ikilemi alıyor. Kırılmadan yani acı çekmeden değişmek sence gerçekten mümkün mü? Ve eğer pek değilse bu kırılma dediğimiz şey hep kötü, hep kaçınılması gereken bir şey mi? Gel bu düşüncelerin kaynağına şöyle bir e, yakından bakalım beraber.
Evet, aslında temel mesele senin de dediğin gibi bir yanda değişimin doğası var, öte yanda da bizim ona içten içe gösterdiğimiz bir direnç. Metinde de şey vurgulanıyor, e, gerçek değişim genellikle bizi alıştığımız o konfor alanının dışına itiyor. Hani o güvende hissettiğimiz yerin.
Hı hı.
Alışkanlıkları bırakmak lazım, belirsizliğe adım atmak gerekiyor falan. Ama işte doğamız gereği rahatsızlıktan kaçıyoruz.
Tabii, konforu arıyoruz.
Aynen, işte yazar tam da burada diyor ki, anlamlı değişimler genelde bir tür kırılma noktasından sonra başlıyor. Bir sarsıntıdan sonra. Yani biz aynı kalalım, hiç risk almayalım ama dönüşelim. Pek olmuyor bu.
Peki, ilginçleştiği yer burası galiba. Kaynak bu kırılmak kelimesine nasıl daha farklı bakmamızı öneriyor? Çünkü genelde aklımıza ne gelir? Zayıflık, dağılma, belki bir son.
Evet, olumsuz çağrışımlar.
Aynen ama metin sanki şöyle soruyor. Ya bu sadece eski, artık dar gelen bir kabuğun çatlamasıysa? Yani içeriden yeni bir şey çıksın diye gereken alanın açılması olabilir mi bu? Hani eski kimlik yetmiyor artık, yeni bir şey başlıyor.
Bu çok iyi bir nokta. Metin tam da bu metafor üzerinden gidiyor zaten. Acıyı yazarın kendi ifadesiyle şey diyor, pek hoşlanmadığımız ama belki de en etkili öğretmenimiz olarak tanımlıyor.
Hmm, etkili öğretmen.
Evet, güvenmeyi yeniden öğrenmek olsun, bazı şeyleri artık bırakabilmek, kendi değerini fark etmek. İşte bu gibi derin derslerin ancak o konfor alanımızın sınırları zorlandığında, hatta o sınırlar çatladığında yani kırıldığında öğrenilebileceğini savunuyor. Yazar diyor ki, bazı temel gerçekleri ancak böyle sarsıcı deneyimlerle tam olarak anlıyoruz sanki.
Anladım. Sanki bazı kapılar ancak o kırılma anıyla açılıyor gibi, değil mi?
Kesinlikle, aynen öyle.
Bu acı öğretmen fikri kulağa hem çok doğru geliyor hem de biraz ürkütücü tabii. Peki metin bu zorluğun üstesinden gelmek için spesifik yollar öneriyor mu? Yoksa daha çok bu deneyimin kaçınılmazlığına mı odaklanıyor? Bir de şey vardı, zorunlu büyümeler diye bir kavramdan bahsediliyordu. Onu biraz açabilir misin?
Ne demek o? Hani hayat bizi böyle yavaş yavaş değil de tek bir olayla, bir kayıpla, bir ayrılıkla aniden başka bir seviyeye mi taşıyor?
Şöyle, metin aslında acının kaçınılmazlığından çok ona yüklediğimiz anlamın dönüştürücü gücüne odaklanıyor. Yani evet, kırılma oluyor ama ondan sonra ne yaptığımız önemli.
Anladım.
Zorunlu büyümeler kavramı da tam burayla ilgili. Hayatın bizim planlarımızdan bağımsız olarak bizi bazen istemesek de büyümeye ittiği durumlar işte. Yazar, e, örneğin beklenmedik bir iş kaybı ya da bir ilişkinin bitişi gibi durumları kastediyor olabilir. Spesifik örnek vermiyor ama ima edilen bu tür sarsıcı olaylar.
Hı hı.
İşte bunların ilk başta yıkıcı görünse de uzun vadede kişiyi belki daha dayanıklı yapabilen veya hayattaki önceliklerini yeniden şekillendirmesine yol açan birer armağan potansiyeli taşıdığını söylüyor. Olgunlaşmanın yaşla değil de yaşananlarla geldiğini belirtiyor. Yani tam da bu zorunlu büyüme anlarıyla.
Ama o armağanın değeri genelde geriye bakınca anlaşılıyor galiba, değil mi?
Aynen öyle. Metin de bunun altını çiziyor zaten. O anın içinde görmek zor.
Evet, kimse durup dururken canının yanmasını istemez tabii. Metin de bunu anlıyor anladığım kadarıyla, bu çok insani bir şey. Ama şu düşünceyi de bırakıyor ortaya. Belki de bazı kırılmalar farkında bile olmadan bizi sınırlayan, bizi tutsak eden eski kalıplardan, inançlardan kurtarıyordur aslında. Yazarın şu sözü çok düşündürdü beni bu bağlamda. Büyümek acısız olsaydı herkes büyürdü. Sanki bu sürecin kendisi bir tür eleme mekanizması gibi. Hani bu yola girmeye cesaret edenler zaten dönüşümün içindedir der gibi.
Kesinlikle çok doğru bir nokta ve metnin son vurgusu da bence oldukça çarpıcı. Diyor ki, kırıldığın, incindiğin yerler seni illaki daha güçlü yapmayabilir ama seni daha gerçek yapar.
Daha gerçek.
Evet, bu gerçekliğin, yani kendi kusurlarınla, zayıflıklarınla, bütün hikayenle barışık olmanın kendi içinde büyük bir değer taşıdığını savunuyor. Hani sürekli daha güçlü, daha kırılmaz olayım hedefi yerine daha otantik, daha kendin olmanın yeterli olduğunu, güzel olduğunu ve yaşamın doğal bir parçası olduğunu hatırlatıyor. Metin diyor ki bu gerçeklik kendi içinde bir kazanımdır zaten. Mükemmellik ya da kırılmazlık peşinde koşmaktan daha anlamlı olabilir.
Öyleyse bu derinlemesine incelemenin sonunda sana şöyle bir düşünce tohumu bırakalım o zaman. Geçmişte yaşadığın ve o zamanlar kırılma dediğin bir anı şimdi düşündüğünde belki seni hani kağıt üstünde daha güçlü yapmadı ama daha gerçek yaptı mı? Daha kendine dürüst kıldı mı? Ve bu yeni gerçeklik hayatında belki de hiç beklemediğin yeni bir kapı aralamış olabilir mi acaba? Bunu bir düşün istersen.